Olur olur, sıkıntı yok. İkinci sıra dediğin yer burası mı abi?
Adnan Yapıcıoğlu, Murat Özmen, Murat Yalçın Özkılıç.
Arz ediyoruz. Hayırlısıyla Bismillahirrahmanirrahim diyerek kongremizi inşallah açıyoruz. Şimdi reddedenler burada bulunanların hepsinin oy birliğiyle kabul edilmiştir. Allah hayırlı uğurlu etsin. Arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Tabii.
Dolaşırdık kızlarla sabahlara kadar, eğlenirdik onlarla, hele arkadaşlarım canlar olunca.
Geçen yıl son 4 sezondaki travmalardan dolayı sancılı bir sezon başı yaşadık. Bu yüzden hedefimiz direkt şampiyon olacak bir takımdı. Bu hedefler doğrultusunda öyle bir takım kurduk. Allah da bizi mahcup etmedi. Geçen yıl şampiyon olduk. Bu şampiyonlukta herkesin emeği var. Hepimizin emeği var. Ama başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce olmak üzere yönetim kurulu arkadaşlarıma, Ercüment Hocama, Tuncay Hocama ve bu sene çoğu aramızda olmayacak futbolcu kardeşlerime ve Büyük Sakaryaspor taraftarına herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ama bugün itibariyle o şampiyonluk dünde kaldı. Futbol böyle bir şey. Yeni bir sezona başlıyoruz. Yeni bir yapılanmaya başlıyoruz. Bunun için gene yönetim kurulumuz, aramıza katılan yeni arkadaşlarla beraber çalışmalarımıza başladık. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu seneki hedefimiz Sakaryaspor'umuzun önce bu ligde kalıcı olması ki bunu her zaman söylüyorum, düşünmüyorum bile, bu takımın forması, ismi bu ligde her zaman kalıcı olur. Hedefimiz playoff'lara oynayacak, playoff hattının orada kalacak bir takım kurmak. Zaten Sakaryaspor playoff hattının orada olduğu, oralarda gezdiği sürece şampiyonluğun en büyük adayı oluyor. İstemeden de bizi o potanın içine sokuyor. Ama bizim için Sakaryaspor'un bir kuruşu bile çok değerlidir. Biz Sakaryaspor'un bugünlerini kurtaralım derken yarınlarını ipotek altına almayacağız. O yüzden bu sene çok büyük bütçeli takımlarla da rekabet edeceğiz. 100 milyon, 120 milyon bütçelerden bahsediliyor. Ama çok önemli, bu sene şampiyon olan bir Ümraniye örneği var. O takımların 5'te 1 bütçesiyle şampiyon oldu. Sakaryaspor bunu çok daha kolay başarabilecek güçtedir. İnşallah da başarır, başaracağız. Bu hedeflerle yola çıkıyoruz.
Yanımızdaki komşu camialarımız var. Şu an içine düştükleri durumları gözetliyoruz, üzülüyoruz. Bursaspor olsun, Kocaelispor olsun, Eskişehirspor olsun. Ciddi borç yükleri var. Bununla karşı karşıyalar. Transferleri kapalı. Keza sanırım Altay'da öyle geliyor. Denizli'de de aynı sorun var. Bu örneklerden ders çıkararak aynı hataları yapmayacağız. Önce bu sene bu ligin tadını alacağız. Sakaryaspor olarak keyfini çıkaracağız. Ondan sonra kurumsallaşmayı, kendi ayakları üzerine duran bağımsız bir Sakaryaspor yaratmak için hep beraber çaba göstereceğiz. Yine bu konuda her zamanki gibi en büyük destekçimiz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce olacak ve yönetim kurulu arkadaşlarımız, siz Büyük Sakaryaspor taraftarıyla bu işin altından kalkacağımıza inanıyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.